Birim yüzeye aktarılan enerji ile alakalı bir sorumuz var. Bu soru LGS 2020'deki sorunun bir benzeri. Bize demiş ki şehirlerde aktarılan enerji miktarı grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Öncelikle bu tür sorularda verilen şehirlerin kuzey yarım kürede ya da güney yarım kürede olduğunu belirliyorum. Bunu belirledikten sonra da kuzey yarım küredeki şehrimi Türkiye'deki bir şehir gibi olarak düşünüp ona göre değerlendiriyorum. Demiş ki 21 Aralık tarihindeki konumu. 21 Aralık tarihinde Türkiye'de ben kış mevsimi yaşıyorsam K şehrinde de kış mevsimi yaşanır. O zaman L şehrinde tam tersi olarak düşündüğüm için L şehrinde de ne olacak? Yaz mevsimi yaşanmış olacak. Şimdi gelelim şu noktaya. Aktarılan enerji miktarı fazla ise sıcak bir mevsim, az ise de ne olacak? Soğuk bir mevsim yaşanmış olacak. O zaman K ve L'nin grafiklerini çizerken L, K'dan daha sıcak bir mevsim olduğu için L'deki aktarılan enerji miktarı K'dan daha az olacağı için grafiğin buna benzer olacak. Grafiklerime baktığımda da D şıkkı bana doğru cevabı vermiş oluyor.